Belki de adam gibi sevenlerin aldığı bir ödüldür yalnızlık. Sevmenin en güzel yanı özlemektir. Beklemenin en güzel yanı ise sevgiliye kavuşmaktır. Hani derler ya, özlemek karşılıklı olunca güzel olurmuş. Yalan. Seni özlemenin her hali güzel. Yalnızca senin varlığından güç alıp, bu özlemin biteceği anın hayaliyle ayakta duruyorum. Hayat öyle bir noktaya getirir ki insanı, eskiden hiç bitmesin dediğin günlere, keşke hiç yaşamasaydım dersin. Ve bazen hayattır sevmek. Birini çok uzağındayken bile yüreğinde taşıyabilmek. Hasretim rengine siyah mı desem, ağarmak bilmiyor sonsuz geceler. Ya gülerdim ya ölürdüm, görsem ömrümden uzansa sensiz geceler. Özlemekten daha zor bir şey varsa, o da özlediğini özlediğin kişiye söyleyememek. Bilir misin ne zordur severek yaşamak? Ona benimsin deyip sarılamamak. Ne zordur hep yakın hissedip aslında ondan hep uzak olmak.